Papi. Hiç dönmeyecektik, orada kalacaktık. Bastı buralar bana.
Zehirlemeyeydin kalırdık.
Ya o işte bana kaldı ha. Belki de başka bir şeyden zehirlendin.
Zehirlenmedim. Kendimi kucakta taşıtmak için numara yaptım.
Ona numaraya ne gerek var kızım? <laughs> Ben bayılırım.
Terbiyesiz. Gül sen. Ağlıyordun zır zır. Aslı yalvarırım dünya güzelim aç gözünü.
Kucak isteyince söylesen. Bir daha numara yapma.
WhatsApp sır dışı yapıldığına göre barışılmış Alara'yla.
Ne diyorsun kızım ya? Ne, ne saçmalıyorsun?
E, Alara'yla yazışmıyor musun?
Ya sen ne saçmalıyorsun ya?
Bir dakika, kim o?
Ya kızım sana ne ya? Sana ne iyice saçmaladın ha?
Kiminle konuşuyorsun sen?
Su, iyice sapıttın ha. Git. Aslı'yla konuş, bizim Aslı'yla konuşuyorum işte.
Bu suratla.
Ne varmış suratımda Su?
Ya sen emoji olmuşsun, farkında değilsin. Hayırlısı.
Ya kızım yürü git ya. Manyak ne emoji. Aa! Uf, uf!
Ne oluyor be? Kulağım yandı.
Yok bir şey, yok bir şey. Çıkartıyorlar mı? Geliyorum hemen.
Sonuçlar açıklanıyor ya. Çok heyecanlıyım. Hadi gel.
Tamam, tamam canım. Hemen geliyorum ben on dakika, tamam mı?
Tamam.
Hadi aşkım gidiyoruz.
Fırça atmaya mı çağırıyorsun beni?
Ya Ateş öyle bir hali mi var? Poğaçayla gitmiyorum fırça atmaya.
Dün beni bıraktın gittin ama.
Ya ama bugün geldim işte şimdi. Hadi. Böyle baş başa kalabileceğimiz bir yere gidelim. Orada öğrenelim sonuçları.
Ya benim işim var. Şimdi şey gideceğim.
Ya Ateş, bugün yeni hayatımızın ilk günü nasıl başlarsak öyle gider hadi. Hadi.
Ya kızım.
Ya hadi.
Vay vay vay. Bu ne güzellik kız. Serumlar yaramış.
Sen niye geldin ya?
Makyaj mı yaptın sen?
Çek elini.
Atla da atla. Şule kahvaltı hazırladı. Sonuçlara otelde bakarız.
Ateş gelecek.
Aha, gelecek. Beni aradı, işi çıkmış. Sen git dedi.
Biraz önce konuştum ya. Ne işi çıkmış?
Birinci olmuş. O tişörtlere fotoğraf çektirmeye gitmiş. Ne bileyim kızım ben. Baban nerede? Aslı. Asım abi diyorum. Nerede?
Ne ya ne?
Asabi miyiz bugün?
Tekneyi almaya gitmiştir.
Ne yaptın o iş?
Sabah gittiğimizi söyledim. Gece gittiğimizi öğrense kemiklerimi kırar.
Dün de hastanede Ateş'e çok sinirliydi. Biliyor mu ki acaba?
Bilse gelip serumumu keserdi.
İyileş diye de bekliyor olabilir.
Karart içimi kelebek karart. Zaten az kararmış durumda karart yani.
Geç hadi geç. O balığı nasıl yedin be Aslı?
Ay hadi bakalım inşallah. Bir dakika. Basmadan önce soruyorum. İstanbul çıkarsa kesin geliyorsun değil mi benimle?
Alara.
Ateş, sen inandırdın beni bu hayale ama.
Kızım para.
Ateş. Ateş sen söz verdin, ben İngiltere'ye gitmedim. Yoksa sen artık gelmek istemiyor musun benimle İstanbul'a?
İstiyorum.
Ateş, ben bu aşk için dünyayı karşıma aldım. Karavanlarda kalıyorum, evden kovuldum. Sen söyledin, ben de inandım. Yalan mı?
Doğru.
E o zaman?
Tamam bak hadi.
Ay çok heyecanlı bakıyorum. Bakıyorum. Allah! Ya Ateş, gidiyoruz, gidiyoruz aşkım. Ya! Hadi sen de bak.
Ya ben nereye bakayım kızım ya? Paralı okul okuyamam. Devlet okulda zaten kazanamam.
Ya bak, belki bir sürpriz olur. Hadi.
Yok sürpriz müpriz.
Ya tamam. Gidelim İstanbul'a, seneye benim sevgilim en iyi yeri kazanır.
Gir oraya.
Ha, yükleniyor.
Allah be, çok heyecanlı.
Neyse halin çıksın falin kelebek.
Benimki mi?
Evet, önce seninkini yazdım.
Yok. Kapat kapat.
Neden ya?
Ben tercih yapmadım ki.
E abi?
Onun çenesini mi çekeceğim şimdi Aslı?
Yalan mı söyledin yani?
Ben Bodrum'dan hiçbir yere gitmem. Sen seninkini aç hadi seninkini. Hadi bakalım. Hop, alemin kralı geliyor, geliyor, geliyor. Aslı buraya, yumruk havaya. Aslı buraya, yumruk havaya.
Oh ya!
Kazanmışsın.
Kazanmışsın kız. Ya bu sıçratma, kusacağım.
Kazanmışsın.
Ay.
Kavuşmaya çok şükür.
Salak. Demek ondan sordu bugün ayın kaçı diye.
Aslı bu puan ne?
Eş, ne oluyor? Nereye kazandın?
dokuz Eylül sinema televizyon.
Şaka.
Evet.
Ya.
Yerim seni.
Tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Ee, ev mi tutacağız şimdi? Bu ne zaman gidiliyor? Bu kayıt kuyut işlemleri ne zaman oluyor? Ev mi tutacağız kız sana? Ha? İzmir'de evimiz var artık. İzmir'de.
Ya evet, babam da İzmir'de ev tutayım diyordu. Oğlum ben daha dünün fırçasını yemedim.
Hafta sonları sendeyim Aslı.
Kelebek, gerçekten gideceğime bu kadar sevineceğini düşünmezdim.
Ya saçmalamasana. Git ki aramızdan birinin hayatı değişsin Aslı.
Ya Ateş nerede asıl, o ne yaptı?
Ee, o şeyde ya. Kayıt işte sonuçlara falan bakmaya gitti.
Nerede bakıyor?
Ya Alara ile çıktılar onlar. Beraber bakacaklarmış, öğreneceklermiş falan.
Demek o yüzden beni almaya gelmedi hastaneden.
Efendim?
Yok bir şey.